Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Yıldırım. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Ee, Bu videoda sizlere SCADA sistemine giriş anlatacağım. Daha doğrusu SCADA sistemlerine ufak bir giriş yapacağım. Ee, SCADA sistemleri nedir, nerelerde kullanılır? Bu gibi bilgiler edineceğiz beraber. Bu seri boyunca da bir SCADA sisteminin baştan sonuna kadar yapılış aşamalarını göstereceğim. Şimdi SCADA sistemleri nedir? SCADA sistemleri proses, endüstriyel ve bina otomasyonunda kullanılan programlanabilir kontrolörler, P L C'ler, dağıtım kontrol merkezleri, I O sistemler ve akıllı sensörler e, gibi çeşitli cihazlardan sahadan verileri al, alıp e, bu aldığı verileri tanımlanan kıstaslara göre bilgileri değerlendirmeye tabi tutup gerektiğinde kullanıcıya ekran uyarısı mesajları üreten, üretimi etkileyen çeşitli durumları haber veren sistemdir aslında. SCADA sistemleri çoğu, çoğu yerde kullanılır. SCADA sisteminin, SCADA'nın açılımı Supervisor Control and Data Acquisition kavramlarından oluşuyor. E, bu kavram da bin dokuz yüz altmışlarda e, bir şirket tarafından ortaya atılıyor. E, ilk olarak e, bin dokuz yüz yetmiş üçte yayınlanıyor konferansta. SCADA sistemleri veri toplama ve talepleri, veri toplama ve telemetri, kablosuz veri aktarmanın bir kombinasyonu. Veri toplama ve merkezden veri gönderme, analiz yapma ve daha sonra verileri operatör ekranında gösterilmesi işlemi gerçekleştirir. SCADA sistemi saha ekipmanlarını görüntüler ve aynı zamanda denetler. Sistemlerinin kullanım alanları. SCADA sistemleri e, çok kontrol gerektiren büyük yerlerde kullanılır. Büyük e, fabrikalarda, büyük otomasyon firmalarında SCADA sistemlerini kullanmalarının sebebi hem uzaktan kontrol sağlamaları hem de uzaktan denetim amaçlıdır. E, mesela e, elektrik tesislerinde sigortaların açılıp kapanması veya motorların e, durdurup başlatılması bu gibi yerlerde kullanılır. Denetim komutları tesisin çalışmasını sağlayan elektriksel sinyallere ve makine hareketlerine dönüşür. E, bu dönüşümler elektrik algılayıcılar aracılığıyla toplanır. Toplanan veriler elektrik işaretlerine çevrilerek SCADA sistemine aktarılır. SCADA sisteminden verilen komutlar e, bu katmanda elektrik işaretlerine çevrilerek gerçek dünyada istenen gerçek hareketlerin oluşmasını sağlar. Örneğin vanaların açılıp kapanması, ısıtıcıların çalışıp durdurulması. Bu şekilde çalışır SCADA sistemleri. SCADA sistemlerinin tercih sebepleri nelerdir? Onlara bakalım. Birçok tercih sebebi var aslında. Hem işlem kolaylığı sağlıyor, hem kontrol kolaylığı sağlıyor. Birçok nedeni vardır SCADA sistemlerinin kullanılmasının. <clears throat> Bazı sistemlerde meydana gelecek olayların anında tespit edilmesi yöntemi olmamak. Bu vesileyle bundan dolayı SCADA sistemleri kullanılır. Sistemin daha etkin işletilmesi, daha güvenilir bir hale gelmesi için kullanılır ve daha ekonomik işletilmesi için kullanılır. Bu gibi sebeplerden dolayı SCADA sistemleri oldukça yaygın kullanılır. Dinamik grafik çizim araçları kullanılarak istenmesi istenen süreç gerçeğe çok yakın bir şekilde canlandırılabilmekte ve alarmlar çarpıcı hale getirilebilmekte. SCADA yazılımları kendi bünyelerinde bulunan çekirdek kullanarak grafiklerle birlikte hareket, boyutlandırma, yanıp sönme ve doldurma, boşaltma gibi operatörlerin dikkatini çekip kullanım kolaylığı sunuyor. Operatörlerin görmesini kolaylaştıracak şekilde renk, boyut, da alarmlar kullanılarak sistemin daha optimize bir şekilde çalışması sağlanıyor. Herhangi bir tesiste olabilecek olan otomatik kontrol sistemleri kullanılacak kullanıcılar tarafından ekran yönetimini sağlıyor. Bu da işlem kolaylığı sağlıyor ve bu şekilde sayede çok fabrikada çok sayıda SCADA sistemi kullanılıyor. Bu sayede kullanıcıların sistemlerini yönetmeleri, sistem bulunduğu yere gitme zorunluluğu ortadan kalkmış ve kontrol müdahalelerini yerden bilgisayar üzerinden verecek büyük kolaylık sağlamıştır. SCADA sistemlerinin uygulama alanları. Uygulama alanları bu şekilde arkadaşlar. Daha da fazla var aslında. Kaç tanesi kimya endüstrisi, doğalgaz ve petrol boru hatları, petrokimya endüstrisi, elektrik üretim ve iletim tesisleri, elektrik dağıtım tesisleri, topraklama, arıtma ve dağıtım tesisleri, hava kirliliği endüstrisi, otomatik endüstrisi, otomasyon. Daha bunlar dışında birçok sektörde kullanılıyor. Türkiye'de birçok SCADA uygulamasına rastlamak mümkün. Merdivenler, havalandırma alanları, aydınlatma sistemleri, yangın ihbar ve koruma sistemleri. Yani görüldüğü gibi arkadaşlar aslında SCADA sistemlerinin kullanılmadığı yerler çok nadir yerler. Bunlar da çok küçük yerlerde kullanılıyor. Geniş kapsamlı projelerde SCADA sistemleri genellikle kullanılıyor. Bunlar da örnek olarak verilebilir. Bir SCADA sistemi otomasyonunun genel yapısı: önce giriş algılayıcı elemanları, çıkış elemanları, makine istasyonları ve iş istasyonları. Bunların hepsinden alınan verilerin sayesinde P L C cihazımıza geliyor. E, bu gelen dijital veriler sayesinde e, SCADA yazılımımıza, yani bizim panomuza e, nerede ne olmuş bu sensörler yardımıyla iletiliyor. İletilen bu veriler ışığında da kullanıcıya işte ne yapması gerekiyor, nerede ne tür bir arıza var, bunların hepsini görebiliyoruz. Ayrıca, ayrıca bilgisayara da e, bağlanarak kontrol edebiliyoruz. SCADA sistemlerinin işlevleri izleme, kontrol, veri toplama, veri kaydı.
işlevleri vardır. SCADA sistemleri, SCADA sistemindeki veriler ve amaçları kalite ile ilgili bilgiler veriyor. Sistem sıcaklığı, basınç, katkı maddesi miktarı vesaire. Üretim verimliliği ile ilgili bilgiler veriyor. Üretilen malzemenin miktarını, toplam duruş zamanlarını ayrıntılı bir şekilde veriyor. Üretim maliyeti ile ilgili bilgiler, üretimde kullanılan ham madde ve ara madde miktarının zamanları. Tüm bu verileri aslında SCADA sistemi size gösteriyor. <coughs> Bakım amaçlı bilgiler, üretim hattının, üretim hattının toplam çalışma zamanları, üretim hattındaki makine birimlerin çalışma zamanlarını, çektikleri akımı, tüm bilgileri aslında SCADA sistemleri size gösteriyor. Çalışanların kontrolü ile ilgili bilgi veriyor. Bunların bilgilerini görebiliyorsunuz. Üretilen ürünlerin kodlanması ile ilgili bilgi, amaçlı bilgi. Bunların hepsini SCADA sistemi ayrıntılı bir şekilde. SCADA yazılımındaki temel, temel kavramlar, tag yani değişken kavramı. Tag aslında e, şu şekilde, SCADA'da tag e, bilgilerin işlenip işletmenin ihtiyacı ve isteklerine uygun bir hale getirilmesi. E, alarmlar var. Alarm sistemleri de SCADA sisteminde herhangi bir arıza olduğu zaman, hatta herhangi bir arıza olduğu zaman bu ala, bu arızayı SCADA sisteminde siz görebiliyorsunuz. Bu alarm basit listeler halinde tanımlandığı gibi önem sırasına göre sınıflandırılmış gösterilir. Raporlar var. SCADA sisteminde e, fabrikada değişik vardiyalarda çalışan üretim sonuçlarını, sürecin belirli değişkenlerini, olayların sonuçlarını veya olaylar gerçekleşti veya periyodik olarak raporlayabiliyorsunuz. Reçeteler var. Reçete e, açıklayayım. Reçeteler bir fabrikada mesela protein tozu vesaire. Yani bu e, ürün olarak çıkan yerlerde bu ürünlerin ne, hangi maddeden ne kadar vardır. Buna reçete denir. Atıyorum şu maddeden şu kadar gram, şu maddeden. Bunlar reçetelerdir. Bu reçeteleri de siz SCADA sistemine yükleyerek herhangi bir kontrol olmadan SCADA sistemi zaten otomatik olarak bu verileri işliyor ve nereden ne kullanılması gerekiyor onu sıralı bir şekilde uyguluyor.
Yetkilendirme ve hiyerarşi. E, bunu da şu şekilde açıklayayım size. E, mesela bir fabrikada çalışan patron veya fabrikada çalışan işçi statüsü ve kontrol edebildiği şeyler farklı. Mesela bir patronun tüm her şeyde yetkisi varken bir, atıyorum bir motor çalıştırıp durduracaktır. Sadece orada yetkisi vardır. Bu da SCADA sisteminde e, kullanılan bir. Yani herkesin her şeyi kontrol etmesinden kim neyi kontrol ettiğine dair. SCADA sisteminin yapısı genel olarak üç kontrol merkezi. E, uç birim veri toplama ve kontrol uç birimlerinden oluşuyor. İletişim sistemleri bir bölgeden başka bir bölgeye karşılıklı olarak veri veya haberin gönderilmesini sağlayan sistem. E, kontrol merkezleri geniş bir coğrafyaya alanına e, uzaktan kontrol edildiği, izlendiği ve yönetildiği yer olarak tanımlanır. Şimdi uzak terminal birim yani uç. E, bir SCADA sisteminde uzak terminal birimleri bağlı oldukları depolayan, gerektiğinde kontrol merkezine bir iletim, belirli bir iletişim ortamı yoluyla gönderiyor. Kontrol merkezine gelen komutları uygulayan bir aynı zamanda uzak terminal birimleri bulundukları yerde ölçüm. Ee, uzak terminal birimleri bu şekilde gösterilir. Yani bu cihazlar sayesinde SCADA sistemimizi cep telefonu veya herhangi bir ekranda uzaktan iletişim sağlıyor. Ana terminal üniteleri merkezi sistem birimi, yöneticilerin, işletme operatörü, bakım elemanlarını görsel olarak izleyebildikleri kontrol merkezinde merkezi bilgisayarlarda bilgisayar ekranı ve yazıcılar bulunur. Ana terminal üniteleri SCADA sistemine yayılır. Uzak terminal birim, uzak terminal birimlerden gelen bilgi kullanıcılara sunulur. Ayrıca kullanıcıların uzak terminal birimlerine ileterek merkezi kumandanın sağlaması işlemi gerçekleştirilir. İletişim ağları her yerde olduğu gibi SCADA sistemlerinde birbirleriyle iletişim kullanılan bunlar e, LAN ve WAN. E, local LAN yani e, Local Area Network, coğrafi konuma göre yerel ağlara bunlar, coğrafi alana göre yerel ağlarda bunlar kullanılıyor. Geniş alan ağları WAN'lar Wide Area adlandırılıyor. SCADA sisteminin en yüksek başarı düzeyi bağlıdır. SCADA sisteminin performansını Kontrol sağlayan sistemlerin çeşitli otomasyon birbirine bağlanan, birbirleri arasındaki iletişim transferini sağlayan yapılardır. İletişim protokolleri e, iletişim birbirleri ile iletişim kurması gereken birimlerin haberleşmesini sağlamaktadır. SCADA sistem ve denetim fonksiyon işlenmesi için e, sürece ait giriş ve çıkış bir veri tabanında tanımlanır. Veri tabanında süreç değişkenlerinin karşılıklı her bir bilgi etiket, kapı ya da nokta olarak tanımlanır. Süreç değişkenlerinin bulunması gereken seviyelerle ilgili alarmlar ve bu değişkenlerin işlenmesi kullanılacak işlem blokları veri tabanı tanımlamasını e, bazında gerçekleştirir. E, P L C yani programlanabilir lojik denetim. Bunlar e, biriken bilgi ve verileri bir yandan ileten, bir yandan da işlem fonksiyonlarını yerine getiren programları. E, SCADA sistemleri sensörler yardımıyla bilgileri alır, bunu SCADA'ya aktarır, SCADA'da görsel bir şekilde kullanıcıya sunar. Veri toplama, data acquisition. SCADA sisteminin temeli e, iyi bir kontrol sistemler P L C tabanlı olup ile birlikte veri toplama kartı kullanılmaktadır. E, bu kartlarda mikro işlemci, dijital I O, bellekler, sayıcılar, zamanlayıcılar, D A C veya A C D, işletim sistemi programları, yazılım SCADA sisteminde verileri toplayıp harici cihazları da makine kullanılması gerekir. Kontrol panoları programlanabilir elektronik kontrol üniteleri ihtiva eden bu programlar sinyal lambaları, sirenler, panomik görüntüleri, SCADA kontrol sistemlerinde alçak cihazları, elektronik kontrol ünitelerinin yerleşimi, merkezi kontrol odası, merkezi merkezi kontrol odası SCADA sisteminde geniş bir coğrafyaya yayılan tek bir odadan kontrol edilmesini sağlayan yerler. Kontrol odasında birçok şey vardır. Bunlar bilgisayar ağları, paket sistemler, sistem makine, bilgisayar, yazıcılar, sinyal lambaları sirenlerinden oluşur. Ayrıca kontrol odası yani zeminden bir tık yüksek olması gerekir. Bunun sebebi edilmesi. SCADA sistemi çalışma hiyerarşisi. SCADA sisteminde önce veri toplama işlemi gerçekleşir. Bunda uzak uç yani uzak terminal birimler kendine bağlı olan girişleri tarayarak yapar. Daha sonra merkezi yönetici istasyon uzak terminalden alan verileri alır. Veri işlenir. Alarm durumları tespit edilir. Alarm varsa, yoksa Eğer bir alarm durumu oluşursa belirlenen alarm, alarm listesini operatöre gösterir. Daha sonra operatör yapması gerekeni yapar. E, direkt SCADA sistemi acil yardım olarak. Alarmda veri değiştikçe ön plandaki grafik örneğin vana açık veya kapalı olarak işaretlenir. Bunu siz SCADA sisteminden görebilirsiniz. Analog veriler grafiksel olarak veya sayısal değerler bu şekilde birçok göstergeçten oluşabilir ve operatör de istediği bunların kendisiyle ilgili olanları seçebilir. Bir dolum tesisinin SCADA gösterimi bu şekilde. Konveyör hattımız, hattın e, kaplarımıza ürün doluyor. Sensörler var. Sensörden veriler alıyor. E, bu verilere göre de herhangi bir cevap vermesi gerekiyorsa e, o cevabı veriyor. Mesela konveyör hattında bir arıza olduğu zaman basit bir dolum tesisi gösterim sistemi. Aynı şekilde buhar türbini gösterir. Cam üretim tesisi karışım sayfası. SCADA sistemleri bu şekilde arkadaşlar. Çimento fabrikası, panelde, damacana dolu, şebeke. Şebekeden gelen verileri burada neresi açık. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda SCADA sistemleri nedir, nerelerde kullanılır edindik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda SCADA sistemi kuracağımız programı indirip ve daha sonrasında küçük yazılım yapmayı, SCADA sistemi kendimiz yapmayı öğreneceğiz. Bu videoluk bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.